Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Mustafa Kemal Atikeler, oyunu eşiyle birlikte geldiği Öğretmen Sıdıka Avar Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde 2179 numaralı sandıkta kullandı. İl Başkanı Atikeler oy kullanımı sonrası yaptığı açıklamada oy kullanmanın vatandaşlık görevi olduğunu, bu görevi yerine getirmek için oyunu kullandığını söyleyerek seçimlerin hayırlı uğurlu olmasını istedi.
Tabii tarihimizde ilk defa Cumhurbaşkanlığımızı halk olarak biz seçiyoruz. Önemli olan bu vatandaşlık görevini yerine getirmek, barış, dostluk, kardeşlik içinde bir seçim geçirmek. Sonuçta halkın tercihi önemli, halk ne derse olur. Allah memleketimize hayırlı uğurlu etsin diyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Mustafa Kemal Atikeler, seçimlere katılım oranlarını da değerlendirdi. Atikeler, Elazığ'da seçime katılan seçmen oranının %80'i aşacağını söyledi.
Katılımı ben sandıkların çoğunu gezdim bugün şehir içinde. Katılım oranının şu an için %50-60'ları bulduğunu, inşallah tabii ki %80'lerin üstüne çıkacağını düşünüyorum Elazığ'da. Tabii biraz yaz mevsimi, insanların bir kısmı tatilde ama yine de halkımız demokrasiye olan inancını burada dile getiriyor. Sağ olsunlar gelip oylarını kullanıyorlar. Ben öyle gözledim.